Bak ya bak, illa bana sürteceksin. İlla bana sürteceksin. İlla illa. Heh. Çok gezme oğlum. Çok gezme bak, gözlerinin etrafı simsiyah olmuş. Nerelere giriyorsun sen bakayım ha? Nereye girdin sen bakayım ha? Ha? Nerelere girdin? <laughs> Her yere girilmez öyle. Tamam mı? Ha? Her yere girme. Tamam mı? Ha, tabii gerinirsin. Ha, işin iş tabii. <laughs> Sen var ya sen ne üçke ısıracaksın değil mi beni? Hemen patiyi basacaksın değil mi? Fırsatını bulsan. Bugün biraz temizlenmişsin ama bakıyorum. E, kilo aldın tabii, iyi besleniyorsun. Değil mi? Ben gidiyorum. Vay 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 vay, gerinişe bak gerinişe. Aslan mısın be mübarek?